Evet, artık çok da az bir zaman kaldı Süper Kupa maçına. Hamşik'in açıklamalarını izledik. Şimdi oyuncu özelinde değil, genel olarak Trabzonspor'un kadrosunu konuşalım istiyorum. Üst üste hazırlık maçları da oluyor. Avusturya kampı, şimdi Torino ile oynandı, Empoli maçı var. Nasıl buluyorsun Mehmet Özcan? Şu an hazır görüyor musun Trabzonspor'u?
Hayır ama skorlara çok takılmayalım. İşte MTK maçını takip etmiştim. Kampın başında bayağı topları direkten dönmüştü Macar ekibin. Şunu söyleyebiliriz. Geçen sezon Riva'da çok iyi hazırlandılar. Ama hani geçen seneki iştah sonuçta bir yılların hasretini bitirme hedefi. Bu sene biraz daha pragmatik davranmak zorundalar. Ben kendi adıma Süper Kupa'nın bu kez devre arası değil de bu sezon başı olmasına sevindim Trabzonspor adına da söyleyeyim. Sonuçta Şampiyonlar Ligi'ne katılmasını istiyoruz Trabzonspor'un. Orada bence en ciddi hazırlık maçı olacak hani Süper Kupa sonuçta bir resmi maçla başlayacaklar. Onun sonrası ligde 2 maç, yani totalde 3 resmi maçla ön elemeye çıkacak 17 Ağustos. Evet, yani en ciddi rakip Olympiakos gibi olacak o kuraya bakarsak belli olacak tabii oradan çıkacak takım. Şöyle söyleyelim. Şansı var Trabzonspor'un ciddi şekilde ve onu sonuna kadar zorlamalı net şekilde. Kadro planlamasına gelirsek bence doğru hamleler yaptılar. Özellikle Larsen transferini çok önemsiyorum. Neden? Bruno Peres döndüğü zaman da sol beke de atabilirsiniz. Ve sol beke Bruno Peres döndüğüne kadar da Eren Elmalı ile idare edebilirsiniz. Eren de ne olursa olsun Rıdvan Yılmaz kadar iyi olmasa da geçen sene iyi iş yapan bir yerli sol kenar oyuncusu, öyle söyleyelim. Ön tarafta sonuçta Nwakaeme gibi fenomen bir ismi kaybettiniz ama yaşından da bağımlı artık o devir zaten bitecekti. Hemen de reaksiyon gösterip Başakşehir'de iyi tabela yapmış ve Visca ile ters profil bir kenar forvet diyebiliriz Trezeguet'e. Cornelius Djaniny'nin devam etmesi, Djaniny'nin sözleşmesinin uzatılması bence çok pozitif. Ligin bence en iyi 12. oyuncusu Djaniny. Bazı maçlar bence Trezeguet yerine sol kenarda görebiliriz. Burada benim Trabzonspor kadrosundaki kafamdaki tek soru işareti, isimleri sayıyorum. Siopis, Dorukhan, Berat, Doğucan. Ha, bu dördünden hangisi Şampiyonlar Ligi'nde banko 11 olur? Daha böyle A sınıf Josef vari bir oyuncu mu alınabilirdi derim. Ama hani bu kadro pekala ligi götürebilir, onu söyleyeyim. Zaten yanlarında Hamşik olacak. Bir de savunmada sağ stoper sorununa bakarsak kadro tamamen hazır. Yedek kaleci Uğurcan Ercel'in Hatay'a gittiğini düşünürsek orada da bir sorun ama hani bunlar çok şu an aciliyeti olan bir problem değil. Lig için her türlü yeterli kadrosu olduğunu düşünüyorum.
Ama Şampiyonlar Ligi için
Bu orada çok net konuşamıyorum, hani onu açık söyleyeyim. Ben artık hangi takımız Şampiyonlar Ligi'ne Fenerbahçe kalırsa da çok net konuşamıyorum. Şampiyonlar Ligi'nin uçurumu sanki son bileti Beşiktaş aldı. Hani o fark yaratmaya artık ben kolay kolay Şampiyonlar Ligi seviyesinde fark yaratmayı düşünmüyorum. Tam aksine ama Avrupa Ligi, Konferans Ligi'nde yarı finaller, finaller. Geçen sene Rangers Frankfurt oynadı, yani Galatasaray'ın grubundan çıkabilirler miydi? Şüpheliyim.
Oralarda bence daha sonunu düşünmeliyiz. Şampiyonlar Ligi'ni ben biraz açık söyleyeyim. Maddiyat olarak yaklaşıyorum yani.
Sadece girelim yeter diyorsun. Tabii tabii tabii.
Rakam çok iyi rakam.
Çok iyi rakam.
Beşiktaş geçen sene 0 çekti. Yine 30 milyon euro aldı, öyle düşüneceğiz.
Şimdi hazırlık maçında yine A Spor'dan yayınlanacağını söyleyelim. Saat 19'da Empoli mücadelesi. Merak ediyorum, Ozan Zeybek hazır görüyor mu Trabzonspor'u?
Yani Melike bu şampiyonluktan sonra, yani Abdullah Avcı geldikten sonra bunu zaten sinyalini veriyordu. Şampiyonluktan sonra da sınıf atlayan bir Trabzonspor var. Ama kadronun da daha da güçlenmesi gerekiyor. Birkaç tane kritik oyuncusu var Trabzonspor'un. Bunları çıkardığın anda dişli tamamıyla bozulacak. Geçen sene öne çıkan bir Bakasetas vardı. Birkaç hafta Bakasetas olmadı, işler değişti. Birkaç hafta Hamsik oynamadı, işler değişti. İkisinin aynı anda yoksun hani çıktığında sahaya tam daha da farklı bir tablo çıkmıştı ortaya. Yani Şampiyonlar Ligi için yok ayıp olur. Şampiyon takıma bunu söyleme, daha erken konuşma demenize gerek yok. Şampiyonlar Ligi için kesinlikle bu kadro yetersiz. Kesinlikle. Mehmet centilmenliğinden bunu söylemiyor diye düşünüyorum.
Lig için yeterli diyorum ben de.
Evet.
Ben Şampiyonlar Ligi için yani kadro iyi olsa da işimiz kolay değil artık.
Lig için yeterli.
Seviye çok bence farkı anlamında açıldı. Özellikle Şampiyonlar Ligi özelinde konuşuyorum. Yani Avrupa Ligi, Konferans Ligi için öyle değil. Barcelona bile geçen sene Avrupa Ligi'nin %100'ünü vermedi.
Hı hı.
Öyle bir gerçek var.
Şimdi geçen sezon yani daha biz tablonun bu hale gelmediğini, yani farkın açılmadan önce de lig başladığında da şampiyonluğun en büyük favorilerinden biri Trabzonspor diye söylüyorduk zaten. Yani bu gidişatın yaptığı stratejiden dolayı bunu söylüyorduk.
Gösteriyordu kendini, evet.
Yani teknik adamıyla başlayan bir serüven zaten bu. Bunu söylüyorduk ama ben bugün için o geçmişte kaldı artık. Futbolda şöyle bir şey var yani bir sezon önceyle şu an çok şey farklı. Çünkü rakipleri daha çok güçlenmeye çalışan bir Fenerbahçe var, Galatasaray var. Üzerine koymaya çalışan, mutsuz bitiren, sezonu mutsuz bitiren yine bir Beşiktaş var. Ben Trabzonspor'un daha çok takviyeye, daha güçlü oyuncu yapısına. Yani şu anda mevkilerinde tamam iş götürebilecek, idare edebilecek, şampiyonluğa oynayabilecek. Yani bu kadro yine ilk 3'e 4'e sokar Trabzonspor'u. Ama bu şampiyonluktan sonra daha da güçlü bir takım kurar diye bekliyordum. Bilmiyorum onlar da şimdi şeyi mi bekliyorlar, ön elemeyi mi bekliyorlar? Mesela Mehmet çok güzel bir örnek verdi. Sen Şampiyonlar Ligi'ne Siopis'le, Berat'la, Dorukhan'la bu işleri beceremezsin. Daha dinamik, daha güçlü, daha atletik oyunculara ihtiyacın var.
Şimdi şöyle bir yorum var izleyicimizden gelen savunma ile ilgili. Özellikle Torino maçından yola çıkarak söylemiş ama genel olarak da şöyle bir yorum yapmış. Geride kalan sezonlara bakınca hep savunmada sıkıntı yaşadığımızı gördük demiş Trabzonsporlu izleyicimiz. Uğurcan olmasa belki şampiyonluk da gelmeyecekti diye de bir ifade kullanmış.
Yok, ben o konu tamam.
Ne diyorsunuz? Savunmada her sezon Sıkıntılı görüyor musunuz Trabzonspor'u?
Şöyle savunma
Aslında Edgar iyi, Vitor Hugo çok iyi. Orada belki biraz bek problem oldu.
tandanslı, doğru söylüyorsun Melike.
Evet.
Yani şöyle ucuz etin yanisi stoperde olmaz. Yani Trabzon Başakşehir'le kapıcı sezon savunma attı. Kampi, Ture, Da Costa'yı getirdiler geri. Yani olmadı. Hüseyin Türkmen vardı. Geçen sene iyi kötü. Vitor Hugo iyi para verildi. Edgar bence çok yetenekli bir stoper. Yetenekten kastım sakar bir stoper ama çabukluğuyla çok bertaraf ediyordu hatalarını. Ve birbiri çok, daha doğrusu şöyle ligin en iyi iki stoperi Trabzonspor'da değildi ama ligin en uyumlu iki stoperi Trabzonspor'daydı yani.
İkiliydi onlar ama işte.
Vitor'la
Edgar.
Hugo'yla Edgar birbirlerini çok iyi tamamlıyorlardı, onu söyleyebilirim. Sağ stoper muhakkak almalar, çok ilginç şekilde sol ayaklı stoper bolluğu var.
Evet.
Ahmet Can, Denswil, yani o da çok alışık değiliz iki sol ayaklı tandemi ki ligin ikinci yarısında özellikle Edgar'ın sakatlığı sonrası o problem yaşandı. Ama ben hani izleyicimiz kadar karamsar değilim. Ne olursa olsun bu kadro mevcut durumuyla ligi götürür. Bendeki tek soru işareti Şampiyonlar Ligi seviyesi.
Trezeguet için ne düşündüğünüzü merak etmiş izleyicimiz. Onu da mı beğenmiyor diye sormuş hatta Ozan Zeybek sana.
Yo, bence çok doğru, mantıklı bir transfer.
Hani dedin ya işte Siopis'le, Dorukhan'la olmaz vesaire, Şampiyonlar Ligi için söyledin. Trezeguet için ne dersin?
Ya Melike, aynı cümleyi bir Mehmet söyledi. Bir ben söyledim, Mehmet tekrar söyledi. Dördüncü kez söylüyorum. Lig için Trabzonspor ligde iş yapar. Ama sen hedefin Şampiyonlar Ligi'ne kalabilmek, kalırken bile problem. Kalırken. Yani o riski alıyorsun yani, anlatabildim mi o elemede? Zaten kaldığı takdirde ben bu kadronun Şampiyonlar Ligi'nde iş yapmayacağını düşünüyorum.
Ya da şöyle söyleyelim Melike, maçlardan söyleyelim şimdi. Trabzonspor benim gördüğüm en rahat şampiyonluğu elde etti artık. Hani Mart ayında fiş çektiği için o süreç matematiksel olarak uzadı.
Hı hı.
Yoksa çok daha erken bitirmişlerdi. Aralık ayında belli şampiyon olacağı ama izlediğim maçlardan söyleyeyim. Hatta büyük maçları hepimiz hafızamızda daha iyi hatırlarız. Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe. 6 derbi oynadı Trabzonspor. 3 galibiyet, 3 beraberlik tabii. Galatasaray'ı, Beşiktaş'ı, Fenerbahçe'yi birer kez yendi. Üçüyle de berabere kaldı. 6 maçı bir hatırla Ozan abi. O 6 maçı da kaybetme ihtimali vardı. Galatasaray kendi kendine maçı verdi. İşte Marco hata yaptı, Taylan hata yaptı. Beşiktaş Batshuayi penaltı kaçırdı. Fenerbahçe 10 kişi kaldı. İrfan Can Kadıköy'deki maçtan bahsediyorum.
Hı hı. Hı hı.
Neye geleceğim? Bazı maçlar orta sahasının merkezini çok boş görüyordum ben. Yani o yüzden herhalde Trabzonspor kaybedecek mi diyordum. Bu seviye Avrupa'da olmaz yani. Orada cezayı keser. Ligde niye? Uğurcan bir şekilde öne çıkıyor. Hamşik oyun aklını ortaya koyuyor. Visca'n oyun aklı yüksek isimler vardı Nwakaeme. Bu da bir stratejidir. Abdullah Avcı biraz böyle lider oyuncuların ağırlıkta olduğu bir sistem yapı kurdu, başarılı oldu. Ben yani o yüzden biraz kafamda.
Ama şimdi şunu da unutmayın. Geçen sezondaki gibi rakipleri olmayacak Trabzonspor'un. Şimdi yapılan transferlere bakınca takımların hazırlıkları. Bir de Kulvarlara bakıyorum. Şimdi Galatasaray tek kulvar. Yani ligde işi kolay diyorsun ama Beşiktaş sanki hani işi daha zor olacak gibi görünüyor.
Tabii ben daha zor işi. Daha zor, şöyle de daha zor. Şunu da söyleyelim.
Melike'yi bir tuzağa düşüreyim ben.
Şu da var. Şunu da ekleyeyim son olarak Ozan abi. Şampiyon takıma karşı bir ekstra motivasyon da olur lige başlayan takımlarda. Daha bir işleri o anlamda daha bir zorlaşacak.
Melike sen tuzağa kendin düştün.
Tuzak mı? Eyvah ne?
Sen şunu mu sormak istiyorsun yani bize? Trabzonspor çok iyi olduğu için değil, rakipleri çok kötü olduğu için mi şampiyon oldu?
Hayır, sadece çok erken bir şampiyonluk geldi geçen sezon.
Hı hı.
Bu sezon daha zor olacak lig. Sonuçta bütün takımlar üst sıralar için uğraşacak.
Yo, matematik çok belli.
Tek kulvar.
Hayır Melike, matematiği açıklayalım. Beşiktaş'ın, Galatasaray'ın, Fenerbahçe'nin 3 günde bir maç yaptığı periyotta Aralık ayında ligi bitirdi.
Evet evet.
Hı hı.
Trabzonspor ne olursa olsun şimdi 3 günde bir maç oynayacak.
Bir de Trabzonspor o zaman tek kulvardı.
Beşiktaş'la Galatasaray tek kulvar oynayacak. Ne olursa olsun herhalde Aralık ayında pes etmezler diye düşünüyorum.
Evet. Nwakaeme ile ilgili bir yorum var. Gürkan Bey yazmış.
Hull City.
Nwakaeme geriye yardımı topu alıp ileriye taşımasıydı. Şimdi Nwakaeme olmayınca top geride oynandığından, savunmada iyi olmadığından arkadakilere çok daha fazla iş düşüyor. O yüzden bu sezon Allah Trabzonspor'un arka bölgesine sabırlar versin demiş.
Hayır. Şimdi tam tersi. Nwakaeme varken hep biz sol bek sorununu konuştuk. Şimdi Nwakaeme kusursuz bir oyuncu ön taraf için.
Tabii tabii.
Hatta ligde bir adım ileri gideyim.
Evet evet.
İzlemekten en keyif aldığım oyuncu.
Tabii tabii.
Çok iyi oyuncu. Çünkü şundan dolayı ben Nwakaeme'yi severim.
Geri dönüşü yok ama.
Set hücumunda da var. Kontratakta da var. Kontratakta nasıl var? Söyleyeyim hemen. Beşiktaş'a atılan son dakika golü. Nwakaeme ile Cornelius sürdü 50 metre dönen topu. Sonunda Cornelius attı yani. Çok özel bir oyuncuydu ama yaş 89 doğumlu, 33 yaşında, 3 milyon eurodan 3 yıllık kontrat. Ondan çıktın Trezeguet ile. Daha Abdullah Avcı'nın sisteminde ben söyleyeyim, Djaniny bile daha önem arz edebilir Nwakaeme'den. Nwakaeme özel oyuncuydu. 4 sene aynı Felipe Melo'nun Galatasaray'da yaptığı gibi çok iyi bir hizmeti oldu. Savunma yardımı konusunda bence hep sıkıntılı bir oyuncuydu. Quaresma gibi.
Evet.
Yani onların arkasında oynamak bence savunma oyuncuları için sıkıntı. Buradaki sol beklerin yetersizliği kadar Nwakaeme'nin savunmaya yardım olmaması da etken.
Birkaç sezon boyunca kim oynarsa oynasın orada Trabzon taraftarı her zaman onu teraziye Nwakaeme ile koyacak. O yüzden Nwakaeme'nin hep gündeme getiririz. Biz de getiririz yani. Bunlar hep bize malzeme olarak çıkar.
Arar diyorsun yani bak.
Bence arar. Ama bazen de şu var. Sen olsan yapar mıydın? Transferini şartlara ve dengeye göre. Mesela Mehmet'in gündeminde var mı bilmiyorum. Galatasaray'ın da içinde bir maaş dengesizliği var diye yeni krizler çıkacakmış gibi bana havadisler geliyor. Yerli oyuncularla ilgili. Anlatabildim mi? Nwakaeme'ye sen burada kalkıp istediği paraları verseydin birçok dengeyi de bozabilirdin.